Deyin ki Urfa'da kaldırımda beklemek de yasaktır deyin, biz ona uyalım.
5 dakika süre veriyorum.
Şu anda biz yasağa uyuyoruz.
Vekil Hanım, sizden ricam.
Biz slogan atmıyoruz, eylem yapmıyoruz, yürüyüş yapmıyoruz. Bu işçiler buranın işçisi ve fabrikanın önünde bekliyorlar. Nerede beklesin bu işçiler? Siz bir daha görüşün, sizden rica ediyorum. Burada bir eylem yapılmıyor, burada slogan atılmıyor. İşçiler kendi fabrikasının önünde bekliyor sadece.
Biz yasaklama kararı gereği buradaki toplanmayı men ediyoruz ve buradan ayrılmanızı istiyoruz.
Tamam, bir kere de bizim görüşümüzü iletin ya.
Vekilim, sizden kamusal göreviniz vardır. Bize yardımcı olmak zorundasınız. Siz de burada olduğunuz sürece zor kullanmak isteyeceğiz ve sizin buradan ayrılmanızı isteyeceğiz.
Tamam, benim şöyle bir kamusal görevim var.
Evet.
Ben milletvekili yerine ederken anayasayı koruma yemin ettim. Anayasal haklarını koruma. Dolayısıyla şu an valilik kararı anayasaya aykırı bir karar olduğu için benim görevim burada kamusal hakkını kullanan işlerin yanında durmak.
Hak ihlali olduğunu düşünüyoruz konuda.
Şöyle yapalım.
Adli ve idari mahkemelerimiz açıktır.
Şöyle yapalım.
Başvuruda bulabilirsiniz.
Tabii ki başvurular da
Lütfen ikazlarımızı
Bulunacağız zaten.
yapılır.
yapalım. Daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Sendika o konuda gerekeni yapacaktır. Ama eğer siz de buraya bir müdahale yaparsanız bir tane işçinin bile kılına zarar gelirse suç işlemiş olursunuz.
Biz yetkilerimizi biliyoruz.
O yüzden bu tarafta duracağım ben de ve eğer gerçekten herhangi bir saldırı söz
Vekil Hanım, sizden de bunun yetkileri.
Vekil danışmanıyım.
konusu olursa milletvekili dokunulmazlığını rica ediyorum.
Dokunulmazlığınıza saygı duyuyoruz. Sizin dokunulmazlığınız var. Alandan ayrılmanızı size bizzat yüzünüze karşı tebliğ ediyorum. Onun haricindeki buradaki arkadaşlarım yasaklama kararı gereği burayı boşaltmaları gerekiyor. Boşaltmadığınız takdirde zorluk çıkartırsanız zor kullanırız.
Bizi tek tek zorluk çıkarmayacağız.
Arayın 5 dakika süre verin.
Yapmanız gereken, eğer uymuyorsa bizi tek tek gözaltına almak. Buna hiçbir şey yapmayacağız.
Tamam.
Ne derler ona?
Direnme.
Zorluk çıkarmayacağız. Tek tek 500 arkadaşınızı tek tek gözaltına alabilirsiniz ve hiçbir zorluk çıkarmayacağız.
Vekilim, sizden ricam. Biz sizi şu an muhatap kabul ediyoruz. Kamusal sorumluluklarınız var.
Adam yine de diyor ki döverek alacağım diyor.
Arkadaşlarımızın buradan ayrılmalarını istiyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim komutanım.
Ayrılmadığınız takdirde biz gereğini yaparız.
Arkadaşların tamamı sendika üyesi. Sendika başkanı burada, iş yeri temsilcileri burada.
Lütfen gerekli tebliğlerimizi yapalım lütfen. Vekil Hanım, teşekkür ederim ilginize.
Cümlemi tamamlayabilir miyim ben size?
Hep aynı şeyleri konuşuyoruz.
Yok, ben sizi dinledim, sizin de beni dinlemenizi rica ediyorum.
Benim sürekli sözüm kesildi, dinlenmedi. Ben açık ve net olarak size söylüyorum.
Ben sizin sözünüzü kesmedim. Sizi dinledim. Benim de sözüm kesilmeden dinlenmesini rica ediyorum.
Bizim görevimiz sadece sizi dinlemek.
Cevap.
Burada arkadaşların tamamı sendika üyesi ve sendika üyesi olmak demek biliyorsunuz aynı zamanda irade temsiliyetiyle sendikanın muhatap kabul edilmesini istemek demek. Dolayısıyla sendika başkanı muhatap kabul etmek zorundasınız. Siz de ben de. Anlatabiliyor muyum? Buradaki işçi arkadaşlar için bakın size söylüyor. Diyor ki burada diyor eğer bir suç işleniyorsa Tek tek buradaki 500 işçiyi gözaltına alabilirsiniz. Sesimizi çıkarmayacağız, alıp götürebilirsiniz diyor. Şimdi bu konuda eğer yapacağınız bir şey varsa gereğini yerine getirin.
Biz gereğini yaparız vekil hanım.
Ama hani burada
Biz 5 dakika size süre veriyoruz. Lütfen bizim zamanımızı almayın. Sizden de vekil olarak alandan ayrılmanızı rica ediyoruz.
yok, ben burada anayasal görevim gereği ben buradayım.
Uyarımızı yapalım, gereğini yapalım.
İşçilerin yanında duracağım.
Şu da kayda geçsin binbaşım. Biz burada vali yasağı da dahil olmak üzere yasak kapsamına giren hiçbir yasağı ihlal etmiyoruz. Bu işçiler bu fabrikanın işçisi, sadece fabrikanın önünde çözüm için, işverenleriyle görüşmek için bekliyorlar. Eylem yapmıyoruz, slogan atmıyoruz, yürüyüş yapmıyoruz. Yasağı, yasak kapsamını ihlal eden hiçbir eylem yapmıyoruz.
Biz sizi dinledik.
Biz bu kaldırımda beklemek de suçsa hepimiz, ben dahil, başta ben olmak üzere hepimizi gözaltına alabilirsiniz.
Bu söylediklerin hepsini ben çok net biliyorum. Net net biliyorum.
Gözaltı konusunda hiçbir zorluk çıkarmayacağız. Buna rağmen yine şiddet uygularsanız bütün işlere karşı şiddet uygulamış olursunuz. Hepimiz, hepsi içinde tek tek yasal haklarımızı arayacağız. Bizim gözaltına hiçbir zorluk, hiçbir direnç göstermeyeceğimiz beyanımıza rağmen yine zorla bir müdahale olursa hepiniz suç işlemiş olursunuz. Buradan bunu da söylemiş olayım.
Biz yetkilerimize sorumlulukları biliyoruz.
Tamam.
Suçun tanımı ve kalıbını biliyoruz.
Yetkiniz şu, yasağa uymadığımızı düşünüyorsanız
Size 5 dakikalık süre veriyoruz.
Vallahi bilmiyorsun.
5 dakika
getirin
Daha doğrusu işinize gelmiyor.
içerisinde buradan ayrılmanızı
500 kişilik için
Vallahi
istiyoruz.
araç getirin,
bilmiyorsunuz.
Burada
hepimizi tek tek gözaltına alın.
Sen diyorsun ki ben müdahale ederek alacağım.
yasak. Bir dakika, ben
Ben müdahale ederek alacağım. Ben de sendikanın yetkilisiyim.
burada
Hepiniz işçi dövmeye çok
Sen diyorsun ki ben müdahale
vekil hanım var.
heveslisiniz biliyorum.
ederek alacaksın.
Vekil hanım var.
Biz hepsine hazır.
Başkan var.
Ben kimim? Ben de sendikacıyım, işçi temsilcisiyim.
Sendikamızın bölge temsilcisi.
Bir kişiyle konuşuyorum.
Diyorsun ki müdahale ederek alacaksın.
Tamam.
Bunu ya beyanım budur, beyanım
5 dakika içerisinde alandan
Müdahale etmeye niye bu
budur.
müdahale edeceğiz.
kadar heveslisiniz
İşçi düşmanı yüzünüzü
Sizden ricam vekil hanım
binbaşım?
gösteriyorsunuz.
alandan ayrılın.
Burada
İşçi düşmanısınız, işçi
Antrenman mı yapacağız
Hayır.
düşmanı.
ayrılmıyorum.
üzerimizde?
Burada
Bizi alın ya.
Kronik rahatsızlığı olan.
Müdahale ne? İlla dövecek misiniz bizi?
Onu diyor ya.
Kronik rahatsızlığı olan.
Dövünce biz de bırakacağız.
İlla döveceğiz diyorsunuz.
Kronik rahatsızlığı olan
Zaten bizi almak için
Dövünce biz de
arkadaşlarım alandan
teslim oluruz
bırakacağız.
ayrılsınlar.
size. Alın bizi tek tek götürün diyoruz size.
5 dakika süre veriyoruz.
Bir dakika, bu da kayda geçsin.
Niye zorbalık yapıyorsunuz?
Valiye lütfen iletin. Burada arkadaşların iradesi, gelsinler bizi gözaltına alsınlar.
Evet.
İradesi, böyle bir hakları var. Sizin müdahale etme noktasındaki değerlendirmenizi duydular. Bir müdahale olacaksa yasal hak olan, sizin de yasal göreviniz olan, gelin bir tane araç getirin.
Gelin alın. Gidip biz de ifademizi verelim.
500'ünü birden alsınlar, ben de eşlik edeyim, götürsünler, ifadelerini alsınlar.
Evet.
Tamam.
Vekil hanım, siz kamusal hakları ve sorumlulukları konusunda bize yardımcı olmak zorundasınız. Bu şekilde 5 kişiyi gözaltına alın diyerek tahrik oluşturuyorsunuz.
Evet.
Bu da
Hayır, ben tarih
Hayır,
bir
oluşturmuyorum.
hayır. Siz müdahale edeceğiz
Görev yani.
vekilimize oluşmuyor.
diyorsunuz. Siz tahrik ediyorsunuz.
Biz size 5 dakikalık süre veriyoruz ve bu konuşma burada bitmiştir.
Ben döverek alacağım diyor, o tahrik değil.
Bizi, tamam.
Döverek alacağım diyor.
Tek Özak Tekstil direnişinin 4.
Ne döversiniz alırsınız.
günündeyiz. Biraz önce jandarmanın yaptığı ilamla valilik yasağı gereği işlere müdahale edileceği ifade edildi. Bunun anayasal bir suç olduğunu ifade ettik. Urfa'ya, ülkenin dört bir tarafına sesleniyoruz. Yasa dışı bir biçimde, anayasaya aykırı bir biçimde, sendikalaşma hakları için mücadeleye geçmiş olan 4 gündür direnen işçilere valilik kararıyla burada müdahale edilecek. Buna karşı hep birlikte durmak için, yan yana durmak için Özak işçilerinin sesini duyun. Herkesi Özak işçilerinin direnişine destek olmaya davet ediyoruz. Özak işçilerine yapılacak olan bu yasa dışı müdahaleye karşı durmaya çağırıyoruz. Özak direnişine ses verin.